Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapkazan nokta com'la nasıl para kazanacağınızı göstereceğim. Öncelikle e, görev bölümünden görevlere geliyorsunuz. Buradan görevleriniz var. Mesela gruba katıl diyor Facebook. Görevi git diyoruz. Görevi açıklamaya bakıyoruz. Yap Kazan Max Facebook grubuna katıl, görevi tamamla, bakiyen hesabına gelsin diyor. Hemen gidelim arkadaşlar. Çok basit zaten. Evet. Buradan katılalım hemen. Tamam, katılmıştı zaten biz. Hemen ekran. Hemen arkadaşlar şöyle alıyoruz S S'ini. Dosya seç diyoruz. Buradan, e, S S'ini aldığımız görevi tamamladığımıza dair bir kanıt alıyoruz. Ve bunu gönder diyoruz. Bu kadar basit. Evet, gönderdik. Bunun bir onay süreci var bir de arkadaşlar. Bekleyen görev bir diyor. Tamamlandığında burada bir yazacak ve bakiyemiz gelecek. Onun dışında, e, YouTube abone ol var. Göreve git diyelim hemen. E, YouTube kanalına abone olacağız. Abone olmuşuz zaten. Ha, şunun da S S'ini alayım. Hemen bunu da bir altmış saniye bekleme süresi var ayrıca. Onu da göz önünde bulundurun. Bekliyoruz. Evet, altmış saniye diyor. Bir de, e, işte görev yaparak on T L olduğunda bakiyeniz, buradan bakiyenizi çekebiliyorsunuz. I B A N falan yazıyorsunuz, çekebiliyorsunuz. Bakiye yatırabiliyorsunuz. Marketten işte istediğiniz app'in olabilir, e, Google Play, e, bakiye olabilir. Buradan alabiliyorsunuz. Onun dışında rank alabiliyorsunuz. Mesela premium rank aldığınızda yüzde kırk beş daha fazla veriyor görev yaptığınızda. Hemen görev bölümüne gelelim biz tekrar. Bunu da yapalım. Bunu da yaptık. Evet, bakın bir tane, e, az önceki görevimiz onaylanmış. Bakiyemiz gelmiş. Şimdi bir de Instagram takip etme var. Onu da yapalım. Tamam, takip ediyoruz. Şöyle S S'ini de aldık. Bir altmış saniye bekleme süremiz var. Onu da bekliyoruz. Ondan sonra, ee, zaten oluyor yani. Evet. Diğeri de tamamlanmış arkada, onaylanmış. Bekliyoruz Instagram için. Takip ettik. Şimdi kanıtımızı yollayacağız.
Tamam. Evet, bunu da gönderdik. Şu an top bu da onaylanınca toplamda altmış kuruş bakiyemiz olacak. Ee, siz de para kazanmak isterseniz yapkazan nokta com'a girebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar her gün, her hafta veya her gün görev ekleniyor burada. Yeni görevler ekleniyor. Siz de yapkazanmax nokta com'a girerek, e, para kazanabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.